Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Mert ve bugün sizlerle birlikte Internet Cafe Simulator iki oynayacağız. Bu bizim e, bu oyundaki ilk bölümümüz ve yeni oyun diyerek başlıyoruz. Kafemizin adı da ne olsun arkadaşlar? M P Cafe olsun hadi. Şöyle olsun yani MertPro Cafe demek istiyorum, anladınız siz. Ee, şimdi başlat diyorum hemen. Ee, tam bu da zaten özellikleri anlatıyor. Zaten yani çok bilindik özellikler olduğu için çok şey yapmaya gerek yok. Burada karımız var. Wife diyor, eşimiz yani. Ee, morali yüzde yirmi beşmiş. Oh, hayır, henüz, henüz değil, henüz değil. Ee, neyse arkadaşlar. Şimdi işimize başlayacağız. Hemen şöyle asansörümüzü çağıralım. Asansör de gelince hemen aşağı inip eşyalarımızı sipariş edeceğiz dükkana gidip. Evet, şöyle birinci kata bastım. Aa, ışık var. Böyle olsun. Tamam. Ee, ve şu an iniyoruz. Hemen asansörden hızlıca. Lan ne oluyor? Sensitivity çok yüksek arkadaşlar. Hemen dükkanımıza gidiyoruz. Çık çık. Önüme geçiyorlar sürekli ya. Önce burayı hemen kapatıyoruz. Elektrikleri açıp dükkanımızı temizleyeceğiz hemen. Ya sürekli yanlışlıkla yumruk atıyorum. Evet, temizlemeye devam edelim. Yere bayağı bir çöp atmışlar. Önceki sahibi burayı güzelce kullanamamış. Ve büyük ihtimalle de çok kötü kokutmuştur burayı. O yüzden güzelce temizliyoruz. Paspası elimize aldık. Ve e, her zamanki gibi bu oyunda bölümler halinde e, oluşacak. Yani ben bölümler halinde atacağım bu oyunu. E, neyse temizlemeye devam edelim şöyle. O yere çok değişik şeyler atmışlar ya. Dükkanı ben full temizleyene kadar biraz zaman geçer herhalde. Ama ha, çok temiz oldu. Bilmiyorum, bir şey var mı yerde? Neyse, çok da önemi yok. Ee, atıyoruz. Sağ tıkla. Kokuyor mu bu? Yok, kokmuyor, tamam. Ee, hemen Zamazor'dan e, bilgisayar eşyaları sipariş edeceğiz şimdi.
Ve gördüğünüz gibi ana menümüze geldik. Şöyle tam ekran nasıl yapıyoruz bunu? Ee, şuraya. Ne bu ya? Bilgisayarı kapatmış şeyim. Galiba bilgisayarı kapatmış şeyim. Neyse tamam. Yeniden açıyoruz bilgisayar, bilgisayarımızı. Ve Zamazor'dan e, bilgisayar kasası, monitör, klavye ve fare satın alacağız zaten. E, bizde diğerleri var. W W W'ye giriyoruz. Hemen şuradan Zamazor'a girelim. Bakalım. Şöyle computer cases'tan hemen bir tane bilgisayar kasası alacağım. Yani çok kötü olmasını istemiyorum. Şundan bir tane. Paramız az ama paramız sınırlı. Şimdi bir tane de e, monitör alacağım. Klavye alayım. Dur, önce klavye alayım. Ne kadarmış bu? Şundan alayım. Dur. Hemen e, bir tane de monitör alayım. Çok mu pahalı ya? Mouse alalım. Mouse eskiden alalım. Eski mouse. Galiba bayağı pahalı oldu bunlar. Neyse. Onun dışında alacağımız her şey bitti galiba şu an. Şu Ramazan'a geri girelim. Burada sepetimizde dört tane şey var. Ne kadar tutmuş hemen bakalım. bin dokuz yüz dolar. Evet biraz pahalıymış bunlar ama yani mecbur alacağız zaten, sonunda yeniden para e, kazanacağız. O zaman şimdi bilgisayarımızın başından kalkalım. Şöyle. Ve hemen dışarı bakalım ve şeylerin gelmesini bekleyelim. Ürünlerimizin. Burada bir dilenci var. Param yok ki. Veremem. Değişik değişik adamlar, kadınlar falan var burada. Ne oldu, bir sıkıntı var. <laughs> Tipe bak ya. Neyse dur dur ben şunları dizeyim de ne olur ne olmaz, gelince hızlı yapalım. Tamam, attım yanlışlıkla. Şöyle. Dizdi. Bunu yerleştirdim. Şu diğer eşyamızı da yerleştirelim hemen. Ee, şöyle çevirelim. Böyle yapalım. Ah geldi geldi, eşyalarımız geldi, eşyalarımız geldi. Mouse'umuz geldi. Ne yapıyor ya? Koştu bir anda. Neyse tamam. Hemen şunu şöyle koyalım.
Bir de monitörümüzü de hemen koyalım oraya. Ama sistem ilk sistemimize göre bence gayet güzel oldu. Paramızın yettiği kadar aldık bir şeyler. Ee, her şey hazır. Bir de bir tek şu hemen computer case yani kasamızı şuraya hemen şöyle yerleştirelim. Dur ya bir dakika. Şunu biraz daha şöyle, şunu da biraz daha şöyle yapalım. Tamam. Ve artık bilgisayarımızı da açalım şuradan. Ee, açalım ve açıldı. Bilgisayar dedim pardon. Kafemizi açtık. Ee, şimdi müşterinin gelmesini bekleyelim. O sırada şurada biraz durayım da ben de. Hadi ya biraz hızlı gelin ya. Gelmiyorlar. <clears throat> Lan elektrik gitti ya. Tamam. İlk müşteri gelene kadar ama asır geçti yani. Bu ne? Bu adam hırsız. Ya abi biz bunu az önce vurduk ya. Bak şu da canlı bomba. Bunu da vuralım. Kimse gelmiyor dükkanımıza.
Oh,
Neyse vurmayacağım onu artık. Aha geldi. Birisi geldi. Birisi geldi. Hemen şuradan bilgisayar açalım. Bilgisayarımızı açalım ve bize gönderdiği isteği hemen kabul edelim. Kadının. Şurada oturuyor şu an, istek göndermiş. Evet ve isteğini, o fiyatı çok pahalı yapabilir miyiz? Burada oturduğu için yapamıyoruz. Onu çok pahalı yapacağım. Tamam, eğitim görevleri tamamlandı. Artık kendi kendime istediğimizi yapabileceğiz. Ee, şöyle. Fiyatını arttıramıyoruz ya. Burada oturduğu için birisi. <clears throat> Hemen şöyle. Biraz şöyle bakalım.
Ee, Lazy bakalım. Durumu. Lazy olsun. Böyle bir şarkı gibi bir şey dinliyor sanki. Ne bu? Göremiyoruz ki. Bir dakika, parayı verecek, hemen şöyle geç. Parayı vermedin ha. Öleceksin sen. O kafa atıyor bana. Lan sen parayı vermedin. Allah Allah. Hem parayı vermiyor hem bana kafa atıyor arkadaşlar. Olur mu yani? Dur, şu fiyatı da çok pahalı yapmadım, yetmiyor bana. Tamam. Çok pahalı yaptık bilgisayarımızı. Oo, ben acıkmışım, açlıktan öleceğim. Oyunda çok acıkmışım. Dur, şu arkadaşa da ne demiş bu? Gitmekten memnunum demiş birisi. Kapatamıyoruz. Ee, şey. Heh, kapattım. Şurada birisi de istek attı. Bu isteği de kabul edelim. Ee, ondan sonra da arkadaşlar çıkacağım. Yani videoyu birazdan bitireceğim. <clears throat> Yani daha uzun videolar atmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yani yeterli gelmiyorsa, çok e, kısa geliyorsa size videolar, e, söyleyebilirsiniz ve bayıldım da zaten şu. Hayır, müşteri vardı dükkanda. Ya parayı ödemedi. Neyse arkadaşlar, e, yapacak bir şey yok. E, hepinize görüşürüz. İkinci bölüm gelecek. Bay bay.